Selamun aleyküm aleyküm selam arkadaşlar. Yeni girişim beğendiniz mi? Selamun aleyküm aleyküm selam ne ya diyebilirsiniz ama evet, yeni girişim böyle. Ve bugün Fortnite kabusları etkinliği geldi ve ben de ilk Fortnite videomu olarak yapmak istediğim ilk olarak içerik mağazasına girip bir bakayım neler var. Oo, Skull Trooper'ın yeni versiyonu gelmiş ve bir dakika arkadaşlar, Ghostbuster gelmiş. Bu arkadaşlar yeni o zaman Ghostbuster, yani hayalet avcıların e, için bir like alırım. Bu hayalet avcıları etkinliği de gelmiş hazır. Yeni şeyler var gördüğünüz gibi. Büyülü kulübe, fosfonor, böyle yeni şeyler gelmiş. Burada da arkadaşlar Cadılar Bayramı için bir sürü şey gelmiş. Bir sürü ek paket. Hiç arkadaşlar daha çok konuşmadan oyuna diyorum. Midas'ın yeri falan geri geldi. Yani Midas geri geldi falan. Şu an Skull Trooper'ım var. Benim de Skull Trooper'la gireceğim. Bakalım ee, nasıl olacak. Cadılar Bayramı özel böyle bir video çekmek beni de mutlu ediyor. Umarım sizi de mutlu ediyordur. Hemen giriyoruz. Abi şuna bayılıyorum ya. Travis Scott etkinliğinde vermişlerdi. Bayılıyorum ya şu çizimlere. Fortnite'ın bu çizimli yükleme ekranlarına ben bayılıyorum. Siz de bayılıyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Skull Trooper'la gir. Heh tamam. Bir an şey baya böyle grafikler çok kötüydü de. Ee, bu arada Valorant e, sonra Rocket League getirmeye çalışacağım. Biraz o Cuma'ya falan kalabilir. Ee, Valorant ve Fall Guys getirmek istiyorum ama önceliğim Fall Guys. Hatta bu videodan e, bir gün sonra Fall Guys çekeceğim. Bunu da size yollarım. Nasıl yapıyorduk şu teşekkürü? B ile değil mi? Evet, dans da B ileydi. Abi gördüğünüz gibi harita ve otobüsümüz e, şey karanlık bir temaya geçti ve yeni gelen yerler arasında teşkilat, Allah mikrofona vurdum. Teşkilat arkadaşlar değişti. Daha karanlık bir bölge oldu. O arada sesimi bir test etmek için bağırayım. Evet arkadaşlar, şimdi iniyoruz. Bayağı bağırdım. Biraz fazla bağırdım. Ee, ses bu arada e, Fortnite'ın sesi biraz size az geliyor olabilir. Ama Midas'ın boss'u geldi. Bildiğiniz Midas e, aşağılarda falan dolaşıyor. Ve onu öldürerek içinden Midas'ın kartı falan var. Abi bir de Mystic bug'ı falan var. Onu ben daha Mystic'i açmadım. Açınca size yaparım. E, o bug'ı gösteririm yani. Mystic'in özel gücünü açınca. Ben daha Mystic'in özel gücünü açmadım, açacağım.
Ee, açarsan Allah yanlış tıkladım. Size e, gösteririm o bak aa burayı kıramıyorum. Ee, işte buranın ismi harabeler oldu ve burada öldüğünüzde garip bir canavara dönüşüyorsunuz. Bir hayalet oluyorsunuz. Ghost oluyorsunuz. Ölene kadar ghost muyuz? Nasıl espri abi? Ee, o en sevdiğimden. Ben bunu çok severim. Bilen bilir. Bilmeyen bilmez. Adam geliyor bu arada. Oo, burada burada adam çok yeni geldi ya arkadaşlar buraya. Adam çok, şimdi şuradaki sandığı açacağım. Ardından buradan uzaklaşacağım. Ee, burada çünkü adam çok. Abi de roket atarları var bu adamların. Ben çok korkuyorum abi roket atarla bir tane sıksalar çünkü G G'sin. Abi bir de arkadan geliyor mu size bilmiyorum Allah. Zombi falan var abi. Zombi sesleri var. Abi çok korkuyorum. Allah, gaz geldi. Arkadaşlar bu gazlar çok vuruyor. Bak bu kesin, bu kesin oyuncu. Bunun şey yani olmamam. on sekiz kişi gaz bu arada. O yukarıda hayalet bölümü var. Görüyorsunuzdur siz de. O işte gaz olan kişilerin sayısı. Tamam. Adam artık bizi göremiyor. Biz de onu göremiyoruz. Yüzelim. Bu arada mermi azaldı pompalının. Uzağa vurdum. Hiçbir işe işlemedi adama. Bu arada ee, kombinim hakkında ne düşünüyorsunuz? Yerel görev. Ha, buraya özel görev yani. E, kombinim hakkında ne düşünüyorsunuz? Skull Trooper'ın ben e, bu tarzını çok sevmiştim. Anti tarzı gelmişti. Tarz geldiğinde böyle bayıla bayıla oynamıştım. Riff var bu arada. Bakın riffler geri döndü. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bu arada ilk kez aslında Fortnite videosu çekiyorum bu kanala. Ee, ama ben Fortnite hastasıyımdır. Bundan sonra da daha güzel etkinlikler olursa dediğim gibi sizle de oynayacağım. Yok, Stark'a inmeyeceğim abi. Stark çok tehlikeli. İnebilirim aslında da e, tehlikeli bak. Gerçi sanırım Stark'a inmeyeceğiz. Yok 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 yok. Stark'a inme. Stark'a inme. Stark'a inersek çünkü yanarız abi. G G. Abi bir robot manyağı yaparlar orada bizi. Çünkü kimse inmiyor Stark'a şu an. Bir robot manyağı yaparlar, bir yaparlar.
Cadılar Bayramı özel çektim. Ee, çünkü yani normalde çekecektim. Aklımda vardı ama yani bu Cadılar Bayramı etkinliği falan geldi. Hemen çekeyim dedim. Önceden de yani çekmek için bir bekliyordum böyle. Çekeceğim, çekeceğim ee, falan diyordum işte. Şu O B S'i bir halletmeye çalıştım. O B S'te çok sıkıntılar olmuştu. Yani O B S'in kurulumunda ben e, bayağı zorlanmıştım. Yok, şunu alalım. E tıklıyorum, açılmadı ya. Böyle biraz zor oynayacağız ama arkadaşlar. Ben bilgisayardan çok oynamam. Biraz o yüzden zorlanıyorum ya. Kafa çıktı ya. Baş çıktı. Biz baş yerine kafa diyoruz arkadaşlar. Normalde baş çıktı, boş çıktı demek. Ama biz baş çıktı diyoruz. Evet. Hmm. Abi şu özelliği bak bak. Görüyor musun? Sadece pompalıyı görebiliyorsunuz. O kadar hızlı. Yani bunu çektiğimizi göremiyorsunuz bile. Hop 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 hop. Aslında yavaş yaptığım için bazen gözüküyor. Abi şu drop'a doğru ilerliyorum da inşallah bir şey olmaz. Bu arada hiç adam yok ya. Bu drop'un ol- ay drop da kötü yerdeymiş ya. Abi hiç adam yok. Dur bakalım map'e. Abi biz çok kötü yerdeyiz. Konforlu kulübe değildi. Abi ya ortada hiçbir yer yok. Ulan bekleyeceğiz mecbur. Abi adam yok etrafta. Size böyle video çekmek çok güzel ama yani etrafta adam yok. Etrafta adam olmayınca benim de zoruma gidiyor. Burası boş. Saat kaç? Bakayım. Şey kaçım? Tamam. Ya abi şu arkadan ses geliyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Çok derinden geliyor da. Abi öyle korkutucu bir ses ki. Batman Arkham Knight'taki Joker'in sesi gibi tiksindiriyor böyle. Ee, bilen var mı bilmiyorum Batman Arkham Knight'taki Joker'in sesini de tiksindiriyor böyle. İnsanın içini ürpertiyor böyle ya.
Zaten Batman Arkham Knight'ı Xbox Game Pass'tan almıştım. Bitir, bitirmeye çok az kaldı. Ben Batman Arkham Origins'ı da oynadım. Değişiklik olsun diye. İlk kez Warner Bros. Batman oyunu yapıyordu hatırladığım kadarıyla. Arkham serisine. Bu arada biz böyle yer geze geze görev yapıyoruz, fark ettiniz mi? Harbi. Şu an perakendeye gidelim bir de. Biz böyle geziyoruz, geziyoruz. Allah, o ne biçim sesti öyle. Ben korkuyorum. Araba sesi geliyor bir yerden. Çok yakında değiller ama. Uyarı vermedi. Abi şu karanlık temada önümü görmekte çok zorlanıyorum. Dağa çıkıyorum ya. Ben dağda mıyım yoksa düz yolda mıyım falan anlayamıyorum. Ay. Allah X P'yi al kaç. X P'yi al kaç. Ödüm koptu arkamdan bir tane vurunca. Yaramaz yarasa. Türkmüşsün kardeşim. Şu an beni izliyorsan seni alnından öpüyorum. Biri daha vardı. Biri daha vardı. Biri daha vardı ve beni duydu. Aa, elim yara oldu. Elim yara oldu. Heh. Ya bak burada savaş olmuş. Ee, dikkatli olalım. Yakından da silah sesi geliyor. Sıkalım bir tane bence. Şurada mı adam? Abi önümü göremiyorum ki. Önümü göremiyorum. Nerede adam? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, böyle olmayacak. Vur onu Ghost. Öldür onu Ghost. İşte bu Ghost onun dikkatini dağıttı. Ben de aldım adamı. Allah. Allah, bunlar team olmuş. Bir dakika, yakınlaşsam pompalıyla vuracağım. Bu arada biri daha geliyor arkadan. Adama kazmalıyla. Vur ya. <laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla kalkan içtim ya adamın önünde. Bak bak, yanlışlıkla bir şeylere tıklıyorum, adam hala beni öldüremedi. Ben yanlışlıkla bir şeylere tıklıyorum, <laughs> adam hala öldüremedi. Yanlışlıkla kalkan içtim. Yanlışlıkla yere bir şey kurdum falan ama adam beni öldüremedi. <laughs> Ve en sonunda adam, ben bir tane vurdum, adamın kellesi uçtu tabii ki de. Abi şu Galactus'un şeyleri, ona adam dalıyor.
Abi görmek çok zor. Nişan almadan yani on metre yakındaki adam bile zor görüyor. Allah! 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 Abi abi! Abi ya şunu hiç sevmiyorum işte bu ghostlar. Bu ghost mantığını hiç sevmiyorum. Al! Abi. Şu ghost mantığını hiç sevmiyorum. Şu an arkadaşlar şimdi yeni gelen e, ghost şey olduk. İntikam. Midas'ın karanlık ordusundan olduk arkadaşlar. Bu abi benim en sevmediğim yeni gelen özellik. Şu karanlık falan okey de yani bu olmamış. Aslında böyle özel güçlerimiz falan var, evet güzel de yani biraz garip geldi bana. Bir de hayaletken ölürseniz bir daha doğamıyorsunuz böyle işte. O zaman şu olur, hayalet hayal ölürsün. İlk sen ölürsün, sen kazanırsın abi. Yani. İlk sen ölürsün, bir daha ölmezsen abi sen kazanırsın. Hayalet olduktan sonra öldüğünüzde bir daha doğamıyorsunuz. Gidelim bir perakendeye gidelim bari. Adamlara bulaşmayalım çok ghost olduğumuzda. Özel gücümüz falan var. Bir de R'ye basınca görünmez mi oluyoruz? Yok. R ile abi herkesi tespit edebiliyoruz en yakındakileri ve birazcık hızlanıyoruz. Aa bu arada bir yeri daha ziyaret ettim mi ben şey... Ee, o... Aa perakende de savaşacaklar ya. Ben lekeliye gidiyorum. Herkes lekeli. Beni de bekleyin. Ghostların yarısı lekeli de bu arada. Harbi ben de bir lekeliye gideyim. Ee, bir dakika. Ee, tamam. Ee, şimdi arkadaşlar son on dakikalık bir kayıt şeyimiz kaldı. Ee, şu lekeli limana da gideceğim. Sonra arkadaşlar videoyu bitireceğim. Hadi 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 hadi. Hızlıca gidelim lekeli limana, ardından videomuzu bitirelim. Çünkü yoksa böyle bir hayalet olarak beş saat gezeriz. Menzilde hiç oyuncu yok diyor. Bu arkadaşlar yani yakında hiç oyuncu yok demek. Demek ki burası temiz. Burası temiz. Burada